Oo, ay yoruldum. Gökyüzünde buluşalım. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Gökyüzünün neresinde? İnsan bir koordinat verir.
Ay anneciğim şimdi seslenir sorarız, ne var bunda? Zaten İstanbul semalarında olduğumuza göre çok uzak bir yerde değillerdir herhalde. <clears throat> ee, Perihan teyze!
Ah Betüş'ün sesi. Neredesiniz hayatım?
Aa, biz İstanbul semalarındayız da e, siz neredesiniz?
Güzel kızım, görüntüyü net elde edebilelim diye şu anda gece olan bir yerde buluşmaya karar verdik. Yeni Zelanda'nın üzerindeyiz hayatım.
Çüş, ben sana demedim mi?
Ay anne, ne var bunda?
Ha, ne, ne, nasıl gideceğiz Yeni Zelanda'ya şimdi?
Canım bir saniyede gideceğiz.
Ay ben o kadar uçamam.
Demek ki çok önemli bir durum var anneciğim, lütfen gidiyoruz hadi.
Of! Bir dahaki sefere adres ver.
Aman sanki araya araya sora sora buldun. Yani illa söyleneceksin ya.
Ay İstanbul semalarında çok rüzgar vardı. Saçlarım bozuldu.
Anne. <clears throat> Perihan teyzeciğim niye çağırdınız bizi? Çok merak ettik.
Ali'ye Perilçe ile biraz bahsettik.
Ama durumu izlemek için sizin de gelmenizi bekledik. Evet, bu Zeyno kim? Nasıl bir tesadüfle Betüş'ün yanında çalışmaya geldi? Avni ile nasıl tanıştılar? Görmek ister miydiniz?
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Tesadüf değil miymiş?
Maalesef değilmiş Betüş'cüğüm. Hem de kimin işiymiş biliyor musunuz? Zeytin'le
İşte yani böyle. Annem babam periler görüyorum falan dedi diye babamdan boşanmış.
E sen de söyleseydin ben de görüyorum onlar var anne diye.
Birkaç defa söyledim. Neredeyse babama gelmemi yasaklayacaktı mahkeme kararıyla. Baban senin ruh sağlığını bozuyor dedi. Ama o kadar iyi bir insan ki benim babam, annem onu anlamıyor. Hatta doğru düzgün bir insan buldu kendine göre, beni tanıştırdı, onunla evlenmeyi düşünüyor.
Annene kızmıyor musun?
Annem beni psikoloğa götürdü. Sen nasıl bazı arkadaşlarınla oynamak istemiyorsun? Anne de babayla oynamak istemiyor. Onlar artık arkadaş değil. Ama senin annen baban dedi. Ben de anladım. Hakikaten mesela okuldaki Lara ile ben gibi. Hiç geçinemiyorlardı. Oynamasalar daha iyi.
E artık aynı evde oturmamalarına üzülmüyorsun o zaman.
Yok, ikisi de böyle daha mutlu. Ama babam yalnız kaldı ya, ona üzülüyorum birazcık. Yemeğini, ütüsünü kendi yapıyor. Annemi hala sanki biraz seviyor. Onun başka birisiyle görüşmesine bozuluyor. Onun da bir arkadaşı olsa mesela diyorum. Mutlu olmayı hak ediyor. O da evlense.
Ay inanmıyorum, ciddi misin?
Babam o benim. Dünyada en sevdiğim insan. Ona annem gibi birini bulamaz mıyız?
Sen istiyorsan tabii ki de buluruz.
Yaşasın!
Ve?
Ve benim kızım Zeyno'yu mu bulmuş?
Evet, izleyin de devamını görün bakalım.
İster fani olsunlar, ister peri olsunlar, bu zamane çocukların zekası inanılır gibi değil.
Hmm, aynı halasına çekmiş. Halasının bir tanesi. Hadi gösterin görelim.
Aa, aa, ne yapıyorlar orada?
Sihirli aynadan Suzan'a benzer birini arıyorlar.
Bak bu nasıl?
Gözleri güzel bakmıyor. İyi anne olmaz.
Haklısın, değiştiriyorum. Bu nasıl?
Abla gibi. Babamdan genç. Olmaz. Hem sen misin tıpatıp anneme benzeyen birini aradığımıza?
Karakter olarak aynısı olsun dedi. Tipinin aynısını bulmamız zor. Eğer tipinin aynısı olsun dersen birinden biri için sihir yapmam lazım. Ya annenin aynısı birini bulup karakteri benzesin diye sihirleyeceğiz ya da tam tersini yapacağız.
E tamam o zaman dört dörtlük olur.
E o zaman da periler beni cezalandırır.
E zaten babama sihirli bir arkadaş bulup da yakalanırsak ceza almayacak mısın?
Ben İstanbul'da iş arayan, annenin huyları benzeyen bekar bir kadın arıyorum. Benim yapacağım tek sihir onu Betüş'ün kafesinde iş aramaya yollamak ve babamla karşılaşmalarını sağlamak. Canım bunun ne cezası olur? Hem olsun, en iyi arkadaşım için razıyım ben. Sen mutlu olacaksın ya.
Ay ben de diyordum ki yani kafeden böyle girdiği ilk an zaten Zeyno'yu görünce demiştim ki hani hareketleri, sesi, konuşması, tavırları aynı Suzan.
Demek seni sihirlemediler. Yani bunlar senin gerçek düşüncelerin.
Evet.
Evet evet ben kontrol ettim. Betüş'ü sihirlememiş. Zaten başından beri öyle birini arıyordu.
Ama Efecan için belki de Avni'nin kaderinde olmayan birini bulmuş.
Aman işte iyilik yapmış arkadaşına. Kafede değil de belki otobüste karşılaşacaklardı. Bu da kader olamaz mı yani Zeytin'in sihir yapması?
Bu durumda sormam gerekiyor. Kızıma ceza verecek misiniz?
Hayır, ben Efecan'ı mutlu ettim. Avni amcayı mutlu ettim. Zeyno ablayı mutlu ettim. Cezayı hak etmiyorum.
Bu öyle bir şey ki Ali, eğer zamanı geriye alsak, bütün bu olanları hiç olmamış saysak, o zaman Zeyno ile Avni hiç karşılaşmamış olacaklar. Ama olan bitenlere bakacak olursak herkes mutlu. Hiç kimsenin bu durumdan şikayeti yok.
Lafı ağzımdan aldınız Periliçem. Sevgi ve mutluluk için yapılan sihrin cezası olmaz.
Aa, hah, söyleyene bak, duy da inanma. Bunları bütün sihirleri sadece kendi mutluluğu için kullanan kadın mı söylüyor?
Ben kendi adıma konuşmuyorum. Yeğenimi müdafaa ediyorum.
Eğer, eğer Efecan bugün babasıyla yapacağı konuşmada onun Zeyno ile evlilik kararına olumlu yaklaşmazsa, duyguları, düşünceleri değişiklik gösterirse, evet, Zeytin ceza alacak. O zaman onların hiç tanışmadığı günlere, hatta Betüş'ün kafesine gelmediği günlere kadar zamanı geri alacağız. Ama tersi olursa, Efecan bu duruma o günkü gibi saygıyla yaklaşırsa,
Ki bir gün kafeye geldi, Zeyno'yu gördü ve iyi anlaştılar.
o zaman sen ve sizler ailesi olarak Zeytin'in kulağını birazcık çekeceksiniz. Sihirlerini insanların kaderlerini değiştirmede kullanmayacağını öğrenmesi için. Neyse ki bu toplantıya gelmeden önce Zeyno ile Avni'nin kader planlarını inceledim. Evet, sen haklıymışsın Dudu. <laughs> Bir şekilde ve bir yerde zaten mutlaka karşılaşacaklarmış.
Ama ya Efecan istemezse dediniz. O halde zamanı geriye almak, onları kaderlerinin akışına bırakmak. Madem her şartta karşılaşacaklardı, o zaman bu tedirginliğiniz niye?
Avni Bey Betüş'cüğüm, eğer Avni Bey değişmezse, yine o teleskobunun başından ayrılmazsa, bu evliliğinde de aynı sorunları yaşayacak. Hem Efecan'la Zeyno birbirlerini ne kadar severlerse sevsinler, ilişkileri zaman içinde zorlu yollardan geçecek.
Evet, bütün bunları sizler de bilin istedim. Ha, ve bundan sonra başta Zeytin olmak üzere hiç kimse onların hayatına sihirle müdahale etmeyecek.
Eğer öyle bir şey olursa hayır efendim. Ben sihirle yine her şeyi düzeltirim. Kimse Efecan arkadaşımı üzemez. Ayrıca oh ya, ceza almaktan kıl payı kurtuldum.
Bu problemleri defterlerinize geçirdikten sonra cevaplamanız için on beş dakikanız var.
Üf, sıkıldım. Nasıl çıkacağım işin içinden? Ben bunları hesaplamayı öğrenmedim ki daha. Anneanne. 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 Anneanne.
Toprak, anne neredesin?
Sınıftayım, matematik dersindeyim. Çabuk beni gör.
Kesin gene bir problemi çözemedi.
E dur bakalım anlayacağız. Aa, Toprak, <laughs> sınıfını mı dondurdun?
Öğretmenimiz on iki işlemli bir problem yazdı. Onları on beş dakikada çözmem lazım. Acil yardıma ihtiyacım var.
E tamam, yolla problemleri çözeriz, hallederiz aşkım.
Yahu saçmalama, sen onun yerine problemleri çözersen o nasıl anlayacak?
Aa, beynine sihirle yüklüyorum. Ama dersi anlamadan da bırakmıyorum onu. Ha.
Sen matematikten nasıl anlıyorsun da çözeceksin çok merak ediyorum.
E daha önce yaptım ya.
Ya benim aklımdan arakladın ya da sihirle yaptın. Hoş ikisini de kısa yol olsun diye sihirle yaptın ama...
İyi fikir. Senden araklarım. Çünkü sen hiç hata yapmazsın Taci.
Ay ay ay.
Şahanesiniz, bir tanesiniz. Bu ne yazı ya?
Vallahi görmediğin, bilmediğin problemleri nasıl çözdün anlayamadım.
Ee, perilerin işi bu. Aklı olanın aklını kullanma marifeti bizimdir.
Ay senin marifetine.
Bir dakika Toprak.
Şimdi bak kağıda, çözümlerini anladın mı?
Evet, teşekkür ederim anneanneciğim, teşekkür ederim dedeciğim. Hepsini biliyorum.
Hadi sınıfı çöz o zaman. Onlara on beş dakika mühlet ver derslerini yapabilmeleri için. Sen de bu arada sağlamasını yaparsın. Öptük seni.
Ben de sizi öpüyorum. Hoşça kal dedeciğim, hoşça kal anneanneciğim.
Ay anneannelik çok yorucu bir iş canım.
Ay taş attın da kolum mu yoruldu? Hı.
Ah, ah bu çok yakıştı. Ah benim torunum ne giyse yakışır. Saçın, başın, gözlerin harikasın.
Evet anneanneciğim ya, çok güzel oldum, çok güzel bir elbise.
Annenin elbisesiydi bu, biliyor musun? Sana çok yakıştı.
Evet, çok güzel bir elbise. Şimdi bana tam oluyor.
Canım torunum benim. Ne giyse yakışır ona.
Hmm, prenses oldu benim kızım, prenses.
Ne oldu anne? Eda abla.
Hayat doluydu. Cıvıl cıvıl.
Hani periler ölmezdi sonsuz hayatları? Halamın soyunda faniler var diye mi gittin sen?
Hayat bazen yaşaması o kadar zor bir yer ki. Belki de bu yüzden Yüce Yaradan çok sevdiklerini tez vakitte yanına alıyor.
Ay çok heyecanlı. Bu mutlu günümüzde yüzüklerinizi Zeynocuğum, Avni Bey. <laughs> Evet, dilerim, dilerim bir ömür boyu mutlu olun. Bütün sihirli gücümle dilerim ki aşk gerçek aşksa hiçbir şeye yenilmesin. Kesiyorum.
Efecan, oğlum lütfen gözünü kapatır mısın? Bir şey yapmam gerekiyor. Kapat oğlum, bakıyorsun oradan, görüyorsun. Ya görüyorsun çocuğum. Ya güldürme beni. Güldürürsen nasıl öpeceğim?
Efecan, iznin olursa babanı öpebilir miyim?
Tamam, izin veriyorum.
Ay. E, o zaman e, öpeyim bari ha?
Aa, hay Allah'ım, nereden bu kanalda kal dedim bu kadına ben? Ay sanki bilmiyorum Dudu'yu. Torunum yaşındaki kızları kıskandın da nereye gittin be kadın? Dudu! Dudu!
Kapa çeneni.
Yahu ne var bunda bu kadar kızacak? Gel gel lütfen kapat şu kanalı. Tamam, izlemeyeceğim.
Al. Daha yakından seyret. Hatta istiyorsan ekrandan çıkarayım o kızları, şatoya getireyim.
Yok, ben ekrana gireyim daha iyi. Söylediği lafa bak Allah aşkına.
Ben sana yapacağımı biliyorum ihtiyar çapkın. Anandan emdiğin sütü burnundan getireceğim.
Yahu moda kanalından bana ne, mankenlerden bana ne? Fonda eski Fransız şarkıları çalıyor diye kanal değiştirme dedim. Ben ne istedim, sen ne anladın?
Hadi oradan azgın teke. Fransız şarkıları çalmak istiyorum de, pikabı çalıştırayım. Sabaha kadar sana istemediğin kadar Fransız şarkısı dinleteyim. Ama bana yalan söyleme. Burnundan getireceğim senin.
Hay Allah, bu sihirli aynanın kumandası da yok ki kanalı kapatayım. Kadın sen deli misin, divane misin? İn çabuk buraya gel. İki gözüm kör olsun, müzik kulağıma hoş geldi diye bırak bu kanal kalsın biraz demediysem Allah cezamı versin. Dudu, orada mısın? Terasta mısın? Çatıda mısın? Neredesin? Dudu! Dudu!
Sakın yanıma gelme. Gör bak seni nasıl süründüreceğim. Bu yaptığını yanına bırakmayacağım.
Aa, yetti artık ama. Şimdi Perihan'ı çağıracağım buraya, perili çelik olacağız. Hemen gidip çağırayım da bak görsen. Ay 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 kafam.
Heh, hele bir dene.
Deneyeceğim ama gidemiyorum ki. Baksana demir parmaklıklar oldu karşımda. Hapishaneye döndü evimiz. Bir yere gidemiyorum. Çıkarın beni buradan. Ah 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 kolum. Ah, ay az kalsın düşecektim. Ay, uçtum gene. Aa, pimpon topuna döndüm yahu. Nedir başıma gelenler? Ne yapıyorsun Dudu? Dudu, bu kim?
Benim.
Nasıl senin? Ay, inanmıyorum. Ay, inanılır gibi değil.
Benim. Beğenemedin mi cicim?